Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Herobrine'i çağıracağız. Hemen başlayalım. İlk önce şu altınları koyalım. Altınları koyalım arkadaşlar. Herobrine çağıracağız. Pardon. Heh, şimdi arkadaşlar buraya demir blok koyuyorsunuz. Demir bloğu koyduk. Buraya da lav koyuyorsunuz. Buraya lav koyduk arkadaşlar. Buraya bir tane daha demir blok koydunuz. Buraya da kızıltaş meşalesi koyduk. Pardon. Yanlışlıkla şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kızıltaş meşalesi, üç tane daha, üç, altı, dokuz, on iki tane kızıltaş meşalesi koyduk. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane demir bloğu. Buraya da bir tane demir bloğu. Demir bloğu. Hazırsanız arkadaşlar Herobrine'i çağırıyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar Herobrine'i çağırdım ben, gördüğünüz gibi. Hayal değil bu, gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz Yani arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Ve hoşçakalın, bay bay.